Şimdi e, perakende sektöründe bir e, efsane Birleşmiş Markalar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı e, e, Sinan Öncel bizimle birlikte. Sinan Bey, e, Kasım ayında biraz önce perakende verileri geldi. Bir artış var. Hem satışlarda hem cirolarda artış var. Bir de efsane cuma indirim kampanyaları, işte yılbaşı öncesi indirimleri yaşadığımız bir aydı. E, Dolayısıyla yeni indirimler mi bekleniyor? Acaba yeni sezona dönük indirimler mi söyleniyor? Yoksa fiyatlar çok yüksek, bu indirimleri çok hissetmiyoruz mu deniyor sizce?
Ebru Hanım, daha önceki yayınlarımızda da sizinle <clears throat> konuştuk hatırlıyorsanız.
Hı hı.
Kasım ayında gerek mağazalarımızda gerekse internet alışveriş sitelerimizde gerekse de pazar yerlerindeki o büyük kampanyaların önemli bir indirim dalgası yarattığını ve bu indirim dalgasının da enflasyona olumlu katkı verdiğini hep konuşmuştuk. Hazır giyim sektörü şöyle, eğer mevsim normallerinin dışında bir durum söz konusuysa perakendeci hemen indirime girer. Bu kışta dikkat ediyorsak hava hala soğumadı. Geçtiğimiz kışta, kıştaki gibi soğuk bir havayı hissetmiyoruz. Henüz kar da yağmadı.
Yok.
Dolayısıyla perakendeci de mağazasında eğer aylık satması gereken, planladığı, satış yapması gereken miktarı yakalayamadığı anda indirime başlıyor.
Hmm.
En fazla e, en fazla satmak istediği ürünlere indirim yaparak indirime başlıyor. Dolayısıyla bu sezon dikkat ettiysek Ekim sonundan itibaren, hatta Kasım'da değil, Ekim sonundan itibaren büyük hazır giyim firmaları indirim yapmaya başladılar ve e, alışılagelmişin dışında indirim kampanyalarına gir, yaparak ellerindeki e, kalması muhtemel e, stokları eritmeye başladılar. O bakımdan e, şu an için perakende sektörünün, e, gıda dışı perakende sektörünün, işte bunun içinde başta hazır giyim olmak üzere kozmetik var, elektronik var e, ve diğer e, sektörler var.
Hmm.
Yeme içme, restoran sektörleri de bizim üyemiz. E, onlar da var. E, o sebeple şu an için hazır giyim özelinde herhangi bir e, stokla ilgili bir sorun olmadığı gibi indirimler de e, hele hele yılbaşı sonrası daha da yüksek oranlara çıkarak e, devam ediyor. Bu tahmin ediyoruz Şubat ayında özellikle marketlerin de fiyat sabitlemeleriyle e, Şubat ayı, Ocak ayı enflasyonu e, çok aşağıda çıkacak, öyle görülüyor şu an için.
Hmm. Yani hem baz etkisi hem bizim e, bizim bizde başlayan indirimler hem marketlerin fiyat sabitlemesi. E, Ocak ayında, çünkü geçen Ocak ayında yüzde on bir civarında bir enflasyon vardı. Hepsi birleşecek ve çok e, net bir düşüş olacak. Bizim indirimlerimizde zaten enflasyona ekstra e, olumlu yansıyacak baz etkisi ve fiyat sabitlemelerinin dışında.
Evet.
Biz indirim yaptık diyorsunuz. Ekim ayından bu yana da devam eden indirimlerimiz var diyorsunuz.
E, devamlı yapıyor. Tabii, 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 tabii.
Peki e, orada bir şey...
Sürekli Evet.
Hı hı. Orada önemli bir şey söylediniz. Dediniz ki e, bizim e, yani sezonda o, o ay mesela bir hedef var. O hedefin altında kalındığında hemen indirim e, yapılır ve e, satışlar arttırılmaya çalışılır. Kuraklık vurgusu da yaptınız. Kuraklık hem üretim cephesinde bir etkisi var hem de hava iyi gittikçe kalın kazaklar, montlar, ayakkabılar, botlar e, satışları biraz düşer. Geçtiğimiz yıllarda da bunu görmüştük, hatta çok konuşmuştuk. İklim değişikliğinin, küresel iklim koşullarının getirdiği bir yansıma bu. Hatta bütün kıyafetler ince, e, ince hale gelmişti, sezonluk hale gelmişti. Bu yılda onu yaşıyor musunuz? Stoklar nasıl?
E, küresel iklim değişikliği e, işte e, geçtiğimiz günlerde haberlerde e, Amerika'da dondurucu soğuklar varken e, bizim şu anda e, su sıkıntısı e, yaşama riskiyle karşı karşıyayız.
Kuraklıkla. Hı hı.
E, tabii ki e, sizin de söylediğiniz gibi e, ind, e, üretim de o doğrultuda tüketicinin e, günlük ihtiyaçları doğrultusunda üretimde e, tamamen hazır giyimde o şekilde yapılıyor. E, ve de e, iklime uygun ürünler yapılıyor. Tabii ama dediğim gibi küresel iklim değişikliği öyle bir e, öyle bir şey ki.
Herhalde bu sene bu kadarını öngörmediniz. Yani bir kalın kazaklar, kalın montlar, kar kıyafetleri onlar açısından sıkıntılı bir süreç olmuştur.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii tabii. Tabii tabii. Botlar, büyük kar, kar botları, e, kayak bölgelerinde kar yok mesela.
Botlar, kar botları.
Şimdi o da önemli bir sıkıntı.
Hı hı.
E, turizmi de etkiliyor. E, e, iklimin bozulması tüm e, alanları e, turizm sektöründe tabii doğal olarak etkiliyor. Bu arada güney bölgesinde e, hepimiz görüyoruz, sosyal medyada denize giren insanlar var Aralık ayında, Ocak ayında. E, bunları da görüyoruz. E, o bakımdan e, küresel iklim değişikliği konusunda da inşallah dünya e, e, kendi kendini onarır e, diye e, ümit etmekten başka da çaremiz yok.
Şimdi kozmetik, elektronik, e, yani giyim dışında da e, restoranlar, A V M'lerdeki bizim üyelerimiz dediniz. E, kozmetik e, te e, fiyatlar yine dolar bazında dövizle olduğu için, döviz bazında olduğu için yüksek. E, elektronikte de e, zaten fiyatların çok hani e, düşük olmadığını biliyoruz. E, bu noktalarda fiyat sabitlemesi ve indirimlere katılıyor mu firmalar?
Şimdi elektroniği tam olarak e, elektronikte bu indirim konusunda çok ben e, ihtimal veremiyorum. Neden veremiyorum? Çünkü e, hazır giyim ürünleri biliyorsunuz e, modaya bağlı ve e, e, anlık değişen zevklere ve trendlere bağlı olan ürün grupları. E, o bakımdan e, teknolojinin e, iki ayda, üç ayda bir e, değişmediği göz önünde bulundurulursa oradaki fiyat e, indirimleri çok daha sınırlı kalıyor.
Hı hı.
Kampanyalar yapıyorlar ama e, elektronik markaları da müşterilerini çekebilmek için sürekli kampanyalarla bu e, alışveriş e, dalgasını diri tutmaya çalışıyorlar. E, onun haricinde e, dövizdeki e, uzun dönemdir artış olmaması diğer sektörlerde de e, dövize bağlı dövize bağlı yalnız e, artışın olmamasını sağlıyor.
Biraz olumlu yansıyor.
Bu demek değildir ki maliyet kalemlerimiz e, artmıyor. Çok fazla maliyete etki eden, olumsuz yansıyan kalemler de var tabii ki.
Şimdi e, onu söyleyeyim. Fiyat sabitlemesi tamam, e, indirimler tamam. Zaten e, biz giyimde, e, bunu hazır giyimde çok önceden Ekim ayından beri yapıyoruz dediniz. Elektronikte biraz daha zor ama onlar, onlar da döviz kurundaki hareketsizlik hali biraz imkan veriyor e, fiyatların çok hızlı artmamasına dediniz. Kozmetik zaten başlı başına bir <laughs> sorun ama orada da alışverişe devam ediliyor, öyle anlıyorum. Belki ürün çeşitlemesi yapılıyor. <clears throat> Fakat e, bir şunu soracağım. Önümüzdeki bahar dönemi, Ee, mesela kurda çok hızlı artış olmaması, işte fiyatların biraz daha, yani biz biz çok yüksek fiyatlarla yeni sezonda karşılaşır mıyız? Yani diyelim ki Ocak Şubat'ı e, fiyat sabitlemesiyle böyle geçirdik. Biz böyle Nisan, Mayıs, Haziran'da böyle yüksek, çok yüksek fiyatlarla mı pat diye karşılaşacağız? Ne olacak?
Ee, Ebru Hanım, beklentinin kırılması en önemli e, konuların başında geliyor enflasyonla mücadelede. Bunu hepimiz biliyoruz. E, fiyatları artacak beklentisiyle insanların e, alışverişe koşması, e, akabinde de e, üreticilerin e, maliyet artacak, ham madde fiyatları artacak, maliyetlerde daha fazla artış olacak beklentisi sürekli fiyatları yukarı çekmesi bir kısır döngü yaratıyor. Biliyorsunuz bir e, bir girdabın içine giriyorsunuz ve buradan çıkamıyorsunuz. E, şimdi e, yeni sezonla geldiğimiz zaman e, özellikle perakende sektörünün e, şimdi çok güzel mağaza görüntüleri veriyorsunuz. Şimdi bu mağaza görüntülerinin iki önemli maliyet unsuru var bu mağaza görüntülerinde. Birincisi enerji, e, ikincisi de kira, üçüncüsü de e, eğer alışveriş merkezlerindeyse bu e, ma- e, mağazalar ortak alan aidatlar.
Aidat.
Hani konutlarda da bu aidatlar çok önemli bir sorun biliyorsunuz. E, fakat alışveriş merkezlerindeki sorun, e, yaşadığımız sorun şeffaflık sorunu ve keyfi uygulamalar. E, Ticaret Bakanlığı bu konuyla ilgili e, bir yönetmelik hazırladı. Hatta kanun değişiklikleri de yapıldı. E, buna uyulmasını biz bekliyoruz. Fakat fiili durumda e, buna uyuma konusunda e, alışveriş merkezlerinin büyük bir çoğunluğundan hala bir e, direniş söz konusu olduğunu da gözlemliyoruz. Çünkü çok fazla şikayet alıyoruz. Şeffaflık olmadığı gerekçesiyle yapılan harcamaları net olarak önümüze konmaması e, maliyetleri e, yukarı çeken ve dolayısıyla enflasyonu da yukarı çeken bir husus. İkinci bir konuda özellikle cadde mağazaları olsun, A V M mağazaları olsun, e, yasal artış oranının çok çok üzerinde kira artış talepleri.
Hmm.
Yani dört katı, beş katı e, bu devam ediyor, tabii ki devam ediyor.
O devam ediyor mu?
E, Şimdi yasal artış, yasal artışın belki yüzde on yirmi eski kiracı olmanız sebebiyle e, bir kaybınız vardır. E, mülk sahibi olarak bunu kiracınızdan talep edersiniz. Ama bu yüzde onu yirmiyi bilemediniz otuzu geçmez. Ama üç katı ben artış istiyorum, dört katı artış istiyorum. E, yoksa dava açacağım, e, işte sizi çıkarmak istiyorum şeklinde talepler e, enflasyonu gerçekten olumsuz etkiliyor. Çünkü herkesin bir düzeni var ve bu düzenini de çalışan e, sayısını kaybetmek istemiyor, çalışanlarını kaybetmek istemiyor ve bu düzenini de bozmamak adına e, bazen kabul etmek zorunda kalıyor perakendeci. E, bu da e, ister istemez e, maliyetleri yukarı çekiyor. E, yine aynı şekilde sizin programınızda da defalarca dile getirdik. Enerji maliyetleri e, üç lira kilowatt saati cadde mağazasının olan bir elektrik maliyeti alışveriş merkezine geldiğimiz zaman e, beş ile altı lira arasında değişen fiyatla perakendeciye yansıtılıyor. E, dün bir e, perakende zincir sahibiyle üyemizle görüştüm. E, kiram yüz bin lira diyor, gelen elektrik yüz elli bin lira.
Oo.
Yani gerçek, bu bir gerçek. Yani e, e, kilowatt saatinin e, fiyatlaması kaç dedim? E, beş nokta yetmiş lira kilowatt saatin. Yani e, burada da e, aslında konu oradaki alışveriş merkezinin yatırımcısının kötüye kullanımı değil. Alışveriş merkezine verilen elektriğin farklı bir tarifeden verilmesi ve bu da e, ister istemez e, maliyetlere yansıması sonucunda ortaya e, çok olumsuz bir durum ortaya çıkıyor. Bununla ilgili Enerji Bakanlığı'na başvuruda bulunduk. Ee, İnşallah çözüm konusunda e, girişimlerimiz devam ediyor.
İnşallah.
Onlardan e, olumlu görüş geldi. Fakat bekliyoruz tabii ki. E, tabii bu sadece e, perakende ticarete değil, üretime de çok olumsuz yansıyor. E, çok önemli maliyet artışlarıyla karşı karşıya kalınıyor. E, özellikle ihracat kesiminde e, dövizin sabit olduğu e, yurt dışına e, satış yapan firmalarda e, içeride işçilik maliyetinin, enerji maliyetinin ve e, genel gider maliyetinin sürekli arttığı bir ortamda ihracatçıyı da olumsuz etkiliyor tabii ki doğal olarak ve ister istemez e, işten çıkarmalar gündeme geliyor. E, bu da hepimiz için çok, e, ekonomimiz için öncelikle çok olumsuz bir durum tabii.
Hmm. Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği'ni Derneği Başkanı Ramazan Kaya'nın açıklamaları vardı. E, Diyor ki kur dezavantajı içindeyiz. Kur bir maliyet yaratıyor. İşte yirmi üç lira olmalı.
E, Avrupa pazarları daralıyor. İhracattan önce tekstil sektörü etkilendi. Ya bu kuru belli bir seviyeye çıkartın bir, bir süre e, ihracat geliri bozdururken, biz dövizi bozdururken, e, yoksa iş, iş, yüz bin kişi gibi e, bir rakam işten çıkarmak zorunda kalabiliriz. Şu anda otuz bin kişiyi e, çıkarttı sektör e, diyor. Ya üretim cephesinde bu yaşanırken e, bunun tabii e, perakendeye yansıması da beklenebilir. Böyle bir risk var. Şimdi maliyetleri söylediniz ya, bu konuda bir şey söyler misiniz? Bir de stok var diye de T G S D Başkanı.
E, maliyetler, e, e, ihracatın dinamiğiyle iç piyasanın dinamikleri çok farklı. Yayına gelmeden önce ben Top Perakende Meclis Başkanı Şeref Payat'la görüştüm.
Hı hı.
E, genel olarak e, Maraş'ta, Antep'te, Denizli'de e, durum nedir e, diye sordum. Kendisinin bana kısaca ifade ettiği konu özellikle kurun düşük gitmesi sebebiyle ihracat pazarlarında artan maliyetlerin fiyat art- artış e, baskısı oluşturduğu, fakat bunun e, ithalatçılar tarafından, yurt dışındaki müşteriler tarafından kabul edilmemesi sonucunda e, ister istemez e, bir özellikle de uzak doğunun açılması, e, konteyner fiyatlarının düşmesinin de bunda önemli etkisi olduğunu söyledi.
Hmm.
E, pazar kaybetmeye başladığımız ve
Hmm. Yani siz fiyatları e, oluşan maliyet ölçüsünde arttıramıyorsunuz. Çünkü Avrupa pazarlarındaki alıcınız bunu istemiyor, kabul etmiyor ve yön değiştiriyor.
tabii
<clears throat> Müşteri kaybediyorsunuz, pazar kaybediyorsunuz. Mecburen e, maliyetin altına satış yapmak e, zorundasınız. Doğru anladım.
kesinlikle tabii kesin.
Bu da zarar ettiriyor.
E, şu anda zaten pek çok e, fabrikanın iç piyasaya yöneldiğini de gözlemliyoruz. Yurt dışı ihracat e, konusunda sıkıntısı olan e, fabrikaların e, iç pazara yöneldiğini veya e, işçi çıkarma yönünde çalışmalar başlattığını gözlemliyoruz. O bakımdan hazır giyim sektöründe e, bir takım iyileştirmeler yapılması gerekiyor. Belki bir takım e, istihdama vergi avantajları sağlanabilir.
Hmm.
E, istihdama te, e, te, e, teşvik e, daha da arttırılabilir.
Daha fazla. Hmm.
Çünkü sonuç itibariyle tekstil sektörü e, pek çok e, yan sektörü harekete geçiren, hazır giyim sektörü pek çok yan sektörü harekete geçiren çok önemli bir e, sektör. E, buna bağlı olarak iplik ve kumaş üreticilerinde de tabii ki bir e, stok fazlası olduğunu da gözlemliyoruz.
Sıkıntı var.
Evet.
Hmm. Şimdi siz dediniz ki <clears throat> hem e, üretimde sorun var. Sonuçta dış pazarlar daralıyor, daha seçici oluyorlar. E, kurla beraber maliyetlerle rekabet avantajını kaybediyoruz. Bu biraz özellikle kumaşta, iplikte stok biriktiriyor. Bir de malzeme alınmış e, ve e, istihdamda sıkıntı yaşanabilir. İç pazar öncelikli olabilir tekstil açısından dediniz. Bir de içeride perakendeye bakıldığında e, gıda dışı giyime mesela, hazır giyime e, diyorsunuz ki elektrik maliyetleri çok yüksek. yüz bin kiramız, yüz elli bin faturamız geliyor.
E, bir de A V M'ler içinde ortak alanda aidat çok yüklü e, ve kiralar. E, şimdi o zaman kira da sabitlensin, fiyat sabitleyeceksek. E, restoranlar, lokantalar ya da e, hazır giyimde kiralarda beş altı kat artış isteyen e, mülk sahipleri var e, dediniz. Yine kira artışları çok gündemde anladığım kadarıyla. Oralarda da bir sabitleme yok. E, dolayısıyla fiyatlarda indirim ve sabitleme yapmak bu maliyetlerle çok kolay olmayabilir. Çok da uzun süreli olmayabilir. Bu noktalara e, noktalarda iyileştirme gerekiyor diyorsunuz. Doğru anladım değil mi?
Evet, şimdi e, TÜFE e, rakamlarına baktığımız zaman zaten yıllık artışlarda hazır giyim, ayakkabı e, diğer e, kalemler arasında en düşük e, kalemi tutuyor. Çünkü hazır giyim alışverişi e, tamamen mevsimsel e, ve e, insanların e, biraz da e, moralleriyle doğru orantılı bir e, alışveriş biçimi. E, günlük market alışverişi gibi zorunlu yapmak zorunda olduğumuz bir alışveriş e, değil.
Değil.
O bakımdan hem rekabetin de çok yüksek olduğu, marka unsurunun olduğu, moda unsurunun olduğu ve özellikle de trendlerin e, ön plana çıktığı, e, rekabetin e, çok olduğu bir noktada e, fiyatlar arasında ve firmalar arasındaki e, dalga boyları da çok geniş oluyor doğal olarak.
Anladım.
E, o yüzden hazır giyimin önüm, e, zaten bir de şunu da atlamamak lazım. Turist payının da e, bizim çok yüksek fiyat artışları yapamamamızın e, sonucu olarak turist alışverişinin de toplam harcama içindeki payının e, giderek arttığını e, B K M verilerinden de gözlemliyoruz.
Yok, onu biz de gözlemliyoruz.
E, çok fazla. Evet, e, turist, e, turist, e,
<laughs> Mağazalarda bayağı bir ağırlıkları var yani.
evet, turist, e, e, turist ağırlığı çok fazla. Kredi kartlarında da bunu görüyoruz. Üç kata kadar e, çıkmış bir artış da söz konusu. E, bu da e, özellikle büyükşehir İstanbul gibi e, büyük şehirlerle sahil bölgelerinde e, lokomotif etkisi yaratıyor. E, önümüzdeki yılda turizmin e, çok iyi bir e, noktada olacağını gözlemliyoruz. İnşallah rakamlar e, e, rakamlar e, iki bin yirmi ikinin gibi daha üzerinde olsun. E, şimdi hemen e, şimdi şu geliyor aklıma.
İnşallah.
E, Venedik'te biliyorsunuz e, yaya trafiği meşhurdur. Yaya trafiğini polisler e, düzenler ve Venedikliler de artık Venedik'e bir geliş vergisi olsun, bu kadar turistten bıktık diyorlardı. E, fa-, çok fazla turiste e, bazı bölgelerde, e, bazı ülkelerde orada oturan yerel halkta da gerçekten çok büyük tepki yaratıyor. İnşallah biz de o noktalara geliriz. Çünkü ekonomimizin ihtiyacı var turist harcamasına.
Belli bölgelerde yavaş yavaş geliyoruz.
E, evet geliyor. E, tabii bundan evet e, biraz e, bu şikayet e, pandemi döneminde konuştuğum e, dostlarla e, özledik o günleri e, diyorlardı.
Belli noktalarda.
Çünkü hiç bir tane turist gelmeyince çok sakindi.
Aynen.
E, şimdi o bakımdan
Olsun beraber ama şimdi bizim maaşlar da artıyor. Vatandaşlar asgari ücret arttı, emek E Y T düzenlemesi çıktı. Şimdi ücret artışları memur emekliye. Belki biz de biraz harcarız. Ama aynı zamanda siz istihdam yoğun bir sektörsünüz. Dolayısıyla e, tabii ücret artışları, E Y T düzenlemesi sizi de etkiliyor. Bir yandan e, belki maliyetlerinizi de artıracak ama tabii diğer maliyetlerin yanında herhalde e, sözü olmaz. Ama bir yandan da yerli turist, yerli turist demişim, e, vatandaşların da alışveriş yapmasını, bizlerin de alışveriş yapmasını sağlayacak bir iş talep canlılığı getirir size.
E, onu tahmin ediyoruz zaten. E, E Y T ve e, özellikle ücret artışlarının e, ertelenmiş ihtiyaçları bir an önce harekete geçirmek e, etkisi olacağını hep beraber göreceğiz ve Şubat ve Mart ayında tahmin ediyoruz ki e, perakende sektöründe önemli e, bir hareketlilik olacak.
Hı hı.
Onu e, hepimiz e, bekliyoruz. Yani o iç e, talepte büyük bir canlılık e, olacağı artık e, kesin gözüyle bakılıyor.
Fiyatlar da düşsün diye bari kiralar sabitlensin, elektrik ve aidat fiyatları da biraz düşsün. Ee, en azından mağazalar, perakende sektörü rahatlasın. Biz de yeni sezona yüksek fiyatlarla alışveriş yapmak zorunda kalmayalım çağrımı desteklersiniz herhalde.
Ebru Hanım, şimdi kira sabitlensin konusu e, sıkıntılı bir konu. Şöyle ki biz hep bunu söyledik. Konutlarda e, kira, e, konutlarda belki sosyal etkisi olması sebebiyle e, o anki e, o anki e, genel durum gereği e, e, Hazine ve Maliye Bakanlığı öyle bir karar aldı ve kiracıları rahatlatan bir e, durumdu bu.
Yani çok artmasın en azından. Ne diyeyim?
Ancak evet, ancak mağazalardaki e, bu e, bir sabitlemeye gidilmesi bu defa kiracıyla kiralayan arasında çok büyük bir çatışma ortamı yaratacak.
Konutta yüzde yirmi beş. Hı hı.
E, biz hep şunu söyledik, başından beri hep şunu, biz hep şunu söyledik.
Hı. Ne istiyorsunuz? Talebiniz ne?
E, TÜFE ortalamasıyla bir kira artışı yapılıyor. Diyelim ki geçtiğimiz ay bu yüzde yetmiş iki idi. E, bu düşük bir oran değil, çok yüksek bir oran. E, diyelim ki siz TÜFE'nin yüzde otuz gerisinde bir artışı belki e, bir kural olarak getirebilirsiniz, bir e, kanun olarak getirebilirsiniz.
Hmm.
Ama buradaki kaybını da mülk sahibinin gelir vergisinden karşılamanız lazım. E, yoksa kiracıyla mülk sahibi arasında sürekli bir kavga, çatışma, e, problem, gerginlik doğurursunuz.
Gerginlik çıkıyor. Anladım.
Eğer böyle bir e, sabitleme veya indirim, sabitleme demeyelim de TÜFE'nin e, belirli bir oranında indirim.
Şimdi bir oran sabitlemesi demek istedim. Hı
Evet, e, böyle bir şey yapılacaksa mutlaka e, diğer vergilerle de e, mülk sahiplerinin e, rahatlatılması gerekiyor, desteklenmesi gerekiyor tabii ki.
Desteklenmesi gerekiyor. Anladım. Ya o konuda da hani konutlarda yapılan düzenlemenin belki enflasyon da şimdi düşüyor, daha kolay olur işler ama hani e, kira, elektrik ve aidat maliyetimiz çok yüksek. E, bir de istihdam yoğun bir sektörüz. E, bir de üretim maliyetleri tekstil sanayinde e, artıyor. İhracatta da rekabet koşulları biraz zor. E, bu nedenle e, bazı desteklerle e, biz de e, topyekün mücadeleye destek veririz. Ama bizim de maliyetlerimiz e, ve sabitlenmesini en azından hani biraz daha e, normal seviyelere inmesi gereken maliyetlerimiz var diyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum Sinan Öncel katıldığınız için.
Peki, e, son olarak izin verirseniz, tabii, topyekün mücadele deyince onu da hemen ilave etmek isterim.
E, söylemek istediğiniz bir şey varsa alabilirim. Buyurun lütfen.
iki bin on sekizde yine Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yapmış olduğu enflasyonla topyekün mücadelede e, Birleşmiş Markalar Derneği'nin dört yüz yetmiş beş markası çok büyük bir destek vermişti ve kamuoyunda da çok ses getirmişti.
on sekiz.
E, markalar olarak biz her zaman e, ekonomik koşulların düzelmesi konusunda üzerimize ne, düş- ne düşüyorsa her zaman yapmaya hazır olduk. Ve bundan sonra da ne yapılacaksa da her zaman hazırız diyebilirim yani.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz. Kısa bir ara devam edeceğiz.
Ben teşekkür ederim.